Evet, evet, evet arkadaşlar. Şimdi Atatürk Barajı seyir alanındayız. Birazdan Atatürk Barajı'nı size seyir alanından göstereceğim. Atatürk Barajı Fırat Nehri üzerine kurulmuş. İnşaatı bin dokuz yüz seksen bir D S İ kaynaklarına göre ama bin sekiz yüz seksen üç yılında da inşaatı başlandığı söyleniyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında artık elektrik verilmeye başlıyor. Atatürk Barajı'nın yüksekliği yüz altmış dokuz metre, kaya dolgu tipinde. Şimdi şu arkamda görmüş olduğumuz baraj yapılırken çalışır, çalışan işçilerden ölenler olmuş. Onların hatırasına bu anıtı yapmışlar. İşte gördüğünüz gibi bu anıt baraj yapılırken ölen kişilerin hatırası. Evet, şu anda Atatürk Barajı seyir alanındayız. Arkada Atatürk Barajı'nı gör-, görüyorsunuz. Kaya dolgu tipinde bir baraj. Türkiye'nin en büyük barajı. Bu baraj elektrik üretilmesi ve sulama amaçlı bir e, baraj. Urfa'ya geldiğiniz zaman mutlaka Atatürk Barajı seyir alanına gelin.
Dünyanın beşinci büyük barajıydı. Şu an şüphesiz.
Hocam baştan tekrar alabilir miyiz?
Ee,
Evet, evet, Serdar Aytaç hocam bize Atatürk Barajı hakkında bilgilendirme yapıyor.
şimdi arkadaşlar bakın, e, Atatürk Barajı gövde seddi ve gövde yüksekliği açısından bir dönem dünyanın beşinci büyük barajıydı. Ee, inşaatı bin dokuz yüz seksen bir yılında başlıyor. bin dokuz yüz doksana kadar gövde seddi inşaatı devam ediyor. Ee, seddin yaklaşık yüksekliği yüz seksen metre civarında. Gövdenin orta kısmında kil var. Kil bir çekirdek var. Kil biliyorsunuz suyu emdiği zaman şişer ve geçirimsizleşir. Suyun akmasını engeller. Bu e, kil çekirdeğin üzerine de bazalt bloklardan elde edilmiş, e, bazalt bloklar kullanılarak yapılmış kaya dolgu gövde tipte bir baraj. Gövde seddinin yaklaşık uzunluğu e, iki kilometre. Eğer e, bu tahliye kanallarını savağa saymazsanız bin altı yüz metre, sayağa da, savağa da sayarsanız iki kilometre uzunluğa sahip. İnşası çok uzun sürmüş. Ee, tamamen Türk işçisinin, Türk mühendisinin e, eseri. Bu açıdan belki bin dokuz yüz seksenli yıllarda inşası başlamış. O dönemki teknoloji, imkanlar vesaire düşünüldüğünde, belki ekonomik koşullar da düşünüldüğünde bu yüzden biraz inşa edilmesi zaman almış. Ee, bu e, baraj inşaatı esnasında çok sayıda insan da yaşamını yitirmiş. Bu anlamda da çok sayıda şehide de sahip bir yapı burası.
Şimdi e, bu barajın şöyle de ilginç bir yanı var. Biz aslında insanoğlu olarak üç nokta altı milyon yıl önce burada var olan bir göl alanını yeniden e, baraj inşa ederek göle dönüştürmüşüz. Yani aslında jeolojik olarak geçmişte burada bir göl varmış. Hikaye biraz daha karmaşık. Hani e, Kaplan Dağı'nda antiklinallerden söz ettim. İşte e, Bozova'dan buraya gelirken yolun sağ tarafında yüksek bir sırtın ete, eteğinden gelerek, geçerek geldik. Ve Kaplan Dağı'nda işte Urfa'da Germüş Dağı antiklinalinden, Kaplan Dağı antiklinalinden, Kızıldağ antiklinalinden, Bozdağ antiklinalinden söz ettim. Aslında şu an Bozdağ antiklinalinin üzerinde bulunuyoruz. Bakın Bozdağ antiklinali yaklaşık on on iki kilometre uzunlukta, şu şekilde Bozova ilçesinin batısına kadar uzanan bir antiklinal. Antiklinal neydi? Örtü tabakaların, yani orojenez esnasında, dağ oluşumu esnasında levhalar çarpışınca bu çarpışan levhaların üzerindeki örtü tabakalarında kıvrılmasıyla oluşmuş tepelerdi.
Evet arkadaşlar, Atatürk Baraj Gölü seyir alanına mutlaka gelin.
Burası gölge, masa var, serin.
Burası Şanlıurfa'ya altmış kilometre uzaklıkta. Bozova'ya da yirmi dört kilometre uzaklıkta. Türkiye'nin en büyük baraj gölü Atatürk Baraj Gölü.
Tabii ya bir de
Urfa'ya geldiğiniz zaman görmeniz gereken bir yer.